Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya Savunma Bakanlığı, askeri tatbikat kapsamında Japon denizindeki bir Rus denizaltısından Kalibr seyri füzesi fırlatıldığını açıkladı. Rusya Savunma Bakanlığı, düzenlenen bir askeri tatbikatta Japon denizindeki bir Rus denizaltısından Kalibr seyir füzesi fırlatıldığını duyurdu. Bakanlıktan yapılan açıklamada, su altından fırlatılan füzenin Rusya'nın doğusundaki Habarovsk bölgesinde 1000 kilometre uzaklıkta bulunan bir eğitim alanındaki hedefi başarıyla vurduğu kaydedildi. Açıklamada, tatbikata ayrıca ülkenin Rus Pasifik filosuna ait gemi, savaş uçağı ve insansız hava araçlarının da katıldığı belirtildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.